Şeytandan Allah'a sığınırım. Ee, yoksa kalplerinde hastalık bulunanlar, bak münafıklar demiyor Allah.
Evet.
Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını mı sandılar? Ama bu münafıklar da, yani bak kalbinde hastalık olanlarla münafıklar ortak hastalık içerisindedirler. Yani mesela kafirlerin de birçok yönü münafıklarla aynıdır.
Evet.
E bakın kafirlerin, münafıkların ve kalbinde hastalık olanların hepsinin e, tek blok olarak münafıklıkta toplandığını görürüz.
Evet.
Evet. Ama kalbinde hastalık olanlarda münafıkların mesela sert eylemleri, e, aleni saldırıları olmaz.
Evet.
Yani onlar daha değişik oluyor. Küfür ama çok alenidir, net söylüyor. Onlarda bir mertlik vardır.
Evet.
E, kalbinde hastalık olanlarda yine bir bu, e, hastalık, yani bulanık zaten ayet diyor, hastalık vardır.
Evet.
Ama küfür çok net, açıktır. Allah'ın kinlerini hiç ortaya çıkarmayacağını sanırlar. Yani kalplerinde bunlar biraz kine yatkın oluyorlar.
Evet.
Kine ve nefrete, öfkeye, dedikoduya, kavgaya, saldırganlığa yatkın oluyorlar. Allah ona dikkat çekiyor.
Evet.
Yani kin içlerinden gitmiyor. Bir tutku gibi oluyor kin. Halbuki müminin kalbinde olmaz bu. Bak eğer dilersek sana onları elbette gösteririz. Böylece onları simalarından tanırsın. Simalarına da vurur diyor Allah. Ama ben istersem diyor.
Evet.
Demek ki simalarında da bir kararma, bir bozulma, bir anormallik hissediliyor. Andolsun sen onları sözlerin söyleniş tarzından da tanırsın. Yani sivri dilli oluyorlar. Yani Müslümanları rahatsız edecek, kızdıracak, onları korkutmaya yönelik, onları huzursuz etmeye yönelik veyahut onları e, beğenmediğini e, gösteren, eleştirir diyor ya ayette de, eleştirir diyor.
Evet.
Yani eleştirmeden kastı onu küçük düşürme kastıyla yapıyor. Yani ben senden daha akıllıyım, daha büyüğüm diyor. Haşa. Ee, sözlerin söyleniş tarzından da tanırsın. Allah amellerinizi bilir. Andolsun biz sizden mücahit olanlarla sabredenleri bilinciye, belli edip ortaya çıkarıncaya kadar deneyeceğiz ve haberlerini sınayacağız, açıklayacağız. İşte kilit ayet bu. Şimdi münafıkla muttakinin, kalbinde hastalık olanla müminin arasındaki farkı ortaya çıkartan Allah'ın sistemi. Bu açıklıyor, bunu açıklıyor Cenab-ı Allah. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bak andolsun biz sizden mücahit olanlarla, cehd edenlerle, gece gündüz Allah'ın dinini yaymak için Müslüman kendini zapt edemez.
Evet. İnşallah.
Dayanılmaz bir tutku duyar. Yani münafıktan akıl almaz nefret eder. Yani doğal olarak nefret eder.
İnşallah.
Hani nasıl bir Müslüman pislikten, foseptikten nasıl tiksinir? Yani tiksin dediğimiz için tiksiniyor adam.
Evet.
Doğal olarak tiksinir. Münafıktan da doğal olarak tiksinir mümin. E, kafirden şiddetli e, nefret eder. Yani doğal olarak. Bedeninden değil, şahsından değil, fikrinden, eyleminden.
İnşallah.
Yani bak bu da çok önemlidir. Bedeni ne Allah yaratır, bedeninden değil. Yani şahsı değil.
Evet.
Fikir sistemi, onun yaptığı eylemler ondan e, rahatsız olur.
Mücahit olanlar sabredenlere. Ha, şimdi cihatta bir de sabır var. yetmiş dokuz yılından beri aynı aşkta devam ediyorum.
Maşallah.
Bak benden beraber yola çıkanlar birçoğu devrildi gittiler.
Evet.
Ne de dernekler çıktı, ne gruplar çıktı. Şu an o dört kat ense yan gel Naci demiş yani böyle.
İnşallah.
Uyuyorlar.
Evet.
İşlerine göre bambaşka bir aleme girdiler. Ama bak ben artan bir şevkle devam ediyorum.
Maşallah.
Buna rağmen tir tir titriyorum. Allah'tan korkuyorum, cehenneme giderim diye.
Maşallah.
Yani ter basıyor artık şeyimden. Allah vermesin diyorum. Yani ya cehenneme gidersem diyorum.
Allah saklasın. İnşallah hocam.
Yani kendimi de övmüyorum ben. Günahkar, aciz içinde olan bir insanım. Yani ben örneğin falan da demiyorum. Falan demeyeyim, Allah affetsin.
İnşallah.
Ya durup durup ikide bir işte sen şunu, bana bu edebiyatı yapmasınlar yani.
İnşallah.
İnşallah. Ama eleştiriye açığım. Tabii doğruyu güzeli arıyorum inşallah. Kadar deneyeceğiz ve haberlerinizi sınayacağız, açıklayacağız haberlerinizi. Sınayacağız yani sizden gelen her türlü haber, değil mi? Bunu sınayacağız diyor Allah.